Merhaba arkadaşlar. Şu anda izlemekte olduğunuz video beleş sigara yapım sanatı.
Ve evet, bu kadar. Şimdi
Yani bunu izleyince sakın sigara içeyim demeyin.
evet, 1, 2, 3 sigara yapımına tekrar geçtik.
Sadece gösteri amacında ben bunu size yapmaya çalıştım.
Ses alıyorum bilmiyorum. Birazcık tütün alıyorsun.
İnşallah memnun olursunuz. Arkadaşlar, sayın vatandaşlar, sigara sağlığa zararlıdır.
Dolduruyorsun içine. Şöyle hafif parmak uçlarıyla bastırıyorsun.
Sigara içmeyin ama en azından yapılışını yine öğrenin.
Güzelce sıkıştırıyorsun. Açıyorsun ağzını. Boş bir tane.
Teşekkür ederim.
Boş bir tane
Bitirdim.
alıyorsun.
Merhaba arkadaşlar.
İçine koyuyorsun.
Şu anda izlemekte olduğunuz video beleş sigara yapım sanatı.
Şöyle cart bitti. Bu kadar. Çok basit yani. Evet. Sonra tekrar yapıyorsun.
Yani bunu izleyince sakın sigara içeyim demeyin. Sadece gösteri amacında ben bunu size yapmaya çalıştım.
Yine boş tütün alıyorsun. Güzel seri ve her taraf aynı gelecek şekilde makine içine koyuyorsun.
İnşallah memnun olursunuz. Arkadaşlar, sayın vatandaşlar, sigara sağlığa zararlıdır.
Üstüne bastırıp sıkıştırıyorsun. Fazlalıklarını yine içine atıyorsun. Zayi olmasın, günah çünkü.
Sigara içmeyin ama en azından yapılışını yine öğrenin.
Hem sağlığa zararlı hem de cebe zararlı olsa da yine de zayi etmek günahtır.
Teşekkür ederim.
Ve
Bitirdim.
cart cart bitti yani, o kadar. Al, koy, yerleştir, bastır ve telefon çalsın. Ver ben efendim demeden kapattım. Yakalanan video 16, 17, 1 dakika 19 saniye, 1 dakika 21 saniye diyor ama 5 megabayt. Evet. Merhaba arkadaşlar.